Evet, merhaba sevgili dostlar. Tavuklar için böyle bir yer yaptım. Böyle de bir kapı yaptım. O kapının içine de <clears throat> hava alsın diye böyle açık yaptım. Kapının içine de bir küçük bir kapı daha yaptım. Şöyle fikir olsun diye paylaşıyorum. <clears throat> Kapının içinde küçük bir kapı, şöyle sürgülü. Yani küçük bir sürgü. Böyle bir hayvanı gece buraya koyarız. Böyle kapatırım. Sabah şöyle açarım. Şu küçük kapıyı. Tamam, büyük kapıyı kilitlersen durur. Hayvan buradan girer çıkar. Rahat rahat. Hiç büyük kapıyla uğraşmaya gerek kalmaz. Açık unutursun. Sert rüzgar gelir, bir şey vurur. Hayvan arasında sıkışır kalır. Hiç ona gerek yok. Burayı kapatırsın. Küçük yerden. Evet, merhaba dostlar. Şimdi benim burada on iki tane yeni çıkmış civciv var. on iki mi on dört mü? Öyle bir şey. Şimdi burada ne yaptım? Yemini tazeledim. Suyunu değiştirdim. Arıtma suyu kullanıyorum. Civciv yemi. Ee, örtüyü de değiştirdim. Örtüyü ters çevirdim. Benim böyle bir e, ana kucağım var. Bunu ana kucağı olarak kullanıyorum. otuz iki otuz üç derece ayarlıyorum sıcaklığını. Şimdi bunları buraya koydum. Ekmeklerin içine koydum. Şimdi çıkartıyorum. Gel canım. Bu bir. Bu iki. Üç. Şöyle yerlerini değiştireceğim. Tekrar içeride ampul de var. Sürekli yanıyor. Ki hayvan e, gece yatarken huzurlu olsun. Bunlar anasız. Bunlar kuluçka makinesi çıkarttı. Bu şekilde bakım yapıyorum. Evet, belki birilerinin ihtiyacı işine yarar bu bilgiler. Amanın düştü. Abo, bu çık oğlum sen. Bu kocaman gelmiş. Siz çıkın bakayım. Şimdi bunları şöyle bir şey yaptım. Ee, yere koydum. Yerde toprak var, yumuşak. Eşelenmek istiyordu. Baktım ki birisi böyle hani toprağı eşeleyir. Ee, kendini toprak atıyor ya. Stres atma amacıyla. Baktım ki birisi o hareketi yapıyor. Neyse koydum. Kasayı ters çevirdim. Üstüne koydum ki şey olmasın. Diğer tavuklar gagalamasın, zarar vermesin diye bu şekilde yaptım. Biraz sonra yerlerini alacağım. Evet, şimdi tekrardan kasanın içine koydum. İşte yemini, suyunu koydum. otuz iki otuz üç derece sıcaklığı ayarladım. Kapısını kapatıyorum. Hadi çocuklar, size iyi geceler diyorum.
Sayfamıza abone olmayı unutmayın. Şöyle kapattım. Hafiften açık durabilir, hava alsın.